Sanal Ticaretiniz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kuruluma geçmeden önce MatuoFIT uygulamasını Android ve iOS işletim sistemi olan her telefona rahatça kurabilirsiniz. Biz burada ilk olarak Android yazılıma sahip bir telefona kurup daha sonra iOS işletim sistemlerini kurulumunu gerçekleştireceğiz. MatuoFIT uygulamasına sahip herhangi bir akıllı saat modelini rastgele seçiyoruz. Bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra Bluetooth isimleri farklılık gösterebilir. Fakat göstereceğimiz adımları aynı mantıkta yaparsanız kolayca bağlantıyı gerçekleştirmiş olursunuz. Akıllı saatinizin hangi uygulamayı kullandığını arkasında qR kod okutarak veya sitemiz üzerinden teknik özellikler bölümünden rahatça bulabilirsiniz. Tüm bunları yaptıktan sonra diğer kurulum ve inceleme videolarını da Sanal Ticaretiniz YouTube hesabından takip etmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Akıllı saatinizi kullanmaya başlamadan önce 200 saat boyunca şarj edelim. Düşük voltajlı şarj başlıkları veya powerbank tercih edelim. Kuruluma geçmeden önce 200 saat boyunca şarj olduğundan ve akıllı saat ile telefonunuz yan yana olduğundan emin olun. Daha sonra telefonunuzda güç tasarrufu modu açıksa kapatın. Ardından Bluetooth ve GPS konum takip servislerini açıp kuruluma öyle geçelim. Uygulamayı mağazadan indirdikten sonra uygulamaya giriş yapalım. Cihaz ekle diyerek akıllı saatimizi seçelim ve gelen uyarıları kabul edip bağlantımızı gerçekleştirelim. Uygulama üzerinden bildirim hatırlatıcısına tıklayalım. Ardından bildirim izinlerini açıp karşımıza gelen bildirim erişim iznini gösterdiğim gibi verelim. Daha sonra gelmesini istediğiniz uygulama bildirimlerini seçip işlemi tamamlayalım. Öncelikle akıllı saatiniz üzerinden Bluetooth bağlantısının açık olduğunu kontrol edin. Telefonunuzun Bluetooth ayarlarından bağlantınızı kontrol edin. Uygulama üzerinden iletişime basın. Ardından sağ üstten artıya bastıktan sonra istediğiniz kişileri tek tek ekleyin. Son olarak onayla deyip işlemi tamamlayın. Bağlantınızın kopmasının birçok sebebi olabilir. Telefonla akıllı saat arasındaki mesafeden kaynaklı olabilir. Akıllı saatiniz telefonunuzdan 5 metre mesafeden fazla uzaklaşırsa Bluetooth kopması yaşarsınız. Ayrıca akıllı saatiniz üzerinden bağlantı kontrollerini yapın. Telefonunuz üzerinden de aynı işlemleri yapın. Telefonunuz güç tasarruf modunda ise kesinlikle kapatın. Ardından konum takibi ve Bluetooth bağlantısının olmasına dikkat edin. Akıllı saatinizi şarj ettikten sonra direkt Bluetooth bağlantısı yaparsanız MatuoFIT uygulamasına girdikten sonra akıllı saati görmez ve kurulum yapamazsınız. Sıfırdan temiz bir kurulum yapabilmek için akıllı saatinizi ve cep telefonunuzdaki bağlantıları kaldırıp uygulama üzerinden akıllı saatinizi önceki gösterdiğim maddeleri tek tek yaparak kolayca kurulum yapabilirsiniz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra tüm saat üzerine tıklayın. Ardından istediğiniz kadranı akıllı saatinize indirebilirsiniz. Ayrıca kendi fotoğraflarınızı da duvar kağıdı olarak özelleştirebilirsiniz.
Şimdi iPhone kullanıcıları için MatuoFIT kurulumunu anlatıyorum. Mağazadan indirdikten sonra uygulamaya giriş yapıp tüm izinleri kabul ediyoruz. Daha sonra ekipmana, ardından cihaz ekleye tıklayarak akıllı saatimizin ismini bularak bağlantıyı gerçekleştirelim. Ardından gelen uyarıları ve erişim izinlerini gösterdiğim gibi yapıp kurulumu tamamlayalım. Uygulama üzerinden uygulama ayarlarına tıklayalım. Hepsinin tıklı olduğundan emin olduktan sonra telefonunuzun ayarlar bildirim bölümünde olan ön izlemeleri her zaman göster olarak ayarlayalım. Öncelikle akıllı saatiniz üzerinden Bluetooth bağlantısının açık olduğunu kontrol edin. Telefonunuzun Bluetooth ayarlarından bağlantınızı kontrol edin. Uygulama üzerinden ilgili kişiye tıklayın. Ardından artıya basıp kişileri tek tek seçip sürdür diyerek kaydedin. Son olarak kaydettiğiniz kişileri artıya basıp bitti diyerek işlemi tamamlayın. Bağlantınızın kopmasının birçok sebebi olabilir. Telefonla akıllı saat arasındaki mesafeden kaynaklı olabilir. Akıllı saatiniz telefonunuzdan 5 metre mesafeden fazla uzaklaşırsa Bluetooth kopması yaşarsınız. Ayrıca akıllı saatiniz üzerinden bağlantı kontrollerini yapın. Ardından konum takibi ve Bluetooth bağlantısının olmasına dikkat edin. Son olarak MatuoFIT uygulamasını telefonunuzun arka planından kesinlikle kaldırmayın. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra tüm saat üzerine tıklayın. Ardından istediğiniz kadranı akıllı saatinize indirebilirsiniz. Ayrıca kendi fotoğraflarınızı da duvar kağıdı olarak özelleştirebilirsiniz. Bugün sizlere MatuoFIT uygulamasının telefonlara nasıl kurulacağını anlattım. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve Sanal Ticaretiniz Instagram hesabı kampanyalarını takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.